20355 Nefsine bağlı, Allah'tan uzak. El kalpten iman. Nefsine bağlı, Allah'tan uzak. Nefsine bağlı, dünyaya bağlı. Hazreti Allah, C.C., ayeti kerimede, o kimseler ki, onlar gaybe inanırlar ve beş vakit namazı gereği üzere kılarlar, onlara verdiğimiz rızıktan harcarlar, yedirirler. Bakara 2, diliyle ve kalbiyle iman ederek ibadet yapanlara ne mutlu. Çok kişiler ben inanıyorum der fakat biraz deştiğin zaman sözde iman ettiği özde iman etmediği meydana çıkar. Bu kişiler hem etrafını hem kendini kandırır, bunların peşinden gidenler de inandıklarını zannederler. Ve dünyada yaşayanların çoğu böyle yaşıyor çünkü görünmeyene inanmak, kalpten iman etmek herkesin başarabileceği bir şey değildir. Ne mutlu kalpten iman edene. Ne yazık ki imanı dilde kalana. Akıllı insan ne yapıp yapmalı, kalpten iman etmenin yolunu bulmalıdır. Çok iman ettiğini söyleyen, ahkam kesen imamlar gelmiş geçmiş. Ciltler dolusu eserler yazmışlar fakat ölen kişinin ki, bu peygamber dahi olsa onun hiçbir hükmü kalmadığını, ruhu bedenden ayrıldıktan sonra hükümsüz olduğunu söylüyorlar. Kafirler de böyle inanıyorlar, onlara sözümüz yok. Fakat Müslüman görünen insanın böyle söylemesi, böyle inanması kafaları karıştırıyor. O zaman şöyle diyebiliriz, bunlar gayba tam iman etmemişlerdir. Adam kalkıp şehitler, peygamberler, evliyalar öldükten sonra artık hiçbir şeye faydaları olamaz diyorsa bu kişi görünmeyenin gücünü inkar ediyor demektir. Kökü Hazreti Allah'a dayandığı için haberi olmadan dinden çıkar. Hazreti Allah, C.C., ayeti kerimesinde, sakın Allahu Teala'nın yolunda mücadele edenleri ölüler saymayınız. Doğrusu onlar Rableri katında diridirler. Ali İmran 169. Buyurduğu için inkar eden dinden çıkar. Neden? Haşa Hazreti Allah'ı yalancı çıkardığı için. Bunlar nefslerinin esiri insanlardır, gördüklerine inanırlar. İnanan suretinde görünen münafık Müslümanlardır. İnsan fıtratı itibariyle nefsi var, gözle gördüğüne inanır, kulakla duyduğuna inanır, gözünün görmediğine kesinlikle inanmaz. İman ise gayba görünmeyene inanmaktır. Hazreti Allah, C.C., gayba inananları iman etmiş sayıyor, inkar edeni imansız kabul ediyor. Nasıl olsa da nefs iman etse, kalpten iman husule gelse. Bu gerçeğin husule gelmesi için nefsin teslim bayrağını çekmesi lazımdır. Nefsin teslim bayrağını çekmesi ise onu ibadetle ve zikrullah ile baskı altına almakla, aç bırakmakla mümkündür, başka çaresi yoktur. Bir alim ki nefsine bağlı ise o ne anlatırsa anlatsın dilden anlatır. Ancak nefs tezkiyesi yapan evliyaların anlattıkları doğrudur. Çünkü onlar Peygamber Efendimizin nefsini Müslüman ettiği gibi nefslerini Müslüman yapmışlardır. Geçmiş Evliyaullah'ın hayatlarını incelediğimizde, nefslerinin iman etmesi için az yemişler, az uyumuşlar ve yalnızlığa çekilmişler. Çünkü Hazreti Allah, C.C., hadisi kutsi'de, açlığa devam et beni bulursun, insanlardan uzaklaş bana kavuşursun buyuruyor.
Yani nefsine bağlı insan dünyaya bağlı, nefsini esir alan Allah'a bağlı. Başka yol vermemiş Hazreti Allah'a. İmanın şartı görünmeyene inanmaktır. Nefs ise hep dünyayı görüyor, nasıl görünmeyene inansın? Nefsin hükmü altında kalan akıl da görünmeyene inanmaz. İmanın özü ise gayba inanmaktır. Kim ki görünmeyene inanmıyorsa o iman etmemiştir. İşte o tip insanlar dil ile inandık derler, kendi kendilerini kandırırlar. Hazreti Allah, C.C., cümle ümmeti Muhammed'e kalpten iman etmeyi nasip etsin inşallah. Amin. Kalpten iman Yusuf Kutan. Top.